Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Misafir dizisiyle karşınızdayım. Misafir dizisi bu yıl başlayan diziler sırasındadır. Dördüncü bölümü yayınlandı. Her bölüm heyecan gitgide artıyor. Dördüncü bölümünde Güneş hayatında ilk kez kendini Erdem'in yanında güvende ve sevilmiş hissetmiştir. Fakat mutluluğu ve huzuru uzun sürmez. Güneş her şeyi hatırladığını itiraf etse de gerçeklerin tamamını Erdem'le paylaşmaya hazır mıdır? Erdem ise gece hakkındaki gerçekleri öğrendiğinde Güneş'i korumaya seçecek midir? Videonu beğendinizse kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.